Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Allah'ım sen böyle bir abi ne yapayım?
Abi var.
Olur olur. Ateş.
Light, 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 light the shit up.
Adamın leşini çaldım, haberin olsun. Orada orada orada. Kan tam karşımızda adamlar.
Aşağı atladı.
Gel. Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor.
Adam aşağı atladı buradaki.
Bekle abi. Güzel.
Tamam, o gitti. Kaçıyordu adam ya.
Var var, köprünün sonunda gene şey var. Araç var.
Aşağıdaki öldü. Şurada adamlar.
İki kişi aldığımız
Marked a location.
bacaklarından yiyor galiba.
Ayağına vurdum.
Smoke'ladı, kaçacaklar mı? Basabilir miyiz arabayla? Ne diyorsun?
Biraz zor. Çok açık önümüz.
Kaçtılar mı acaba? Bayağı sattılar oraya. Yo yo orada. Orada orada. Headshot attım bir tane.
Çok pis vurdum. <clears throat>
Abo alan geldi. İşte bu olmadı bak.
Tamam.
Abi kaçıyorlar.
Baba nereye kaçıyorsun kanka?
Abi atla. Abi atla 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 atla. Atla atla abi atla atla.
Düştüler. Benim düşürdüğüm bitti.
İkisi de mi öldü? Bir tane daha kalmış olması lazım.
Arabanın arkasındakine ben bayağı vurdum.
Hepsini mi aldın?
Hepsini almışım.
Oo.
Oha. <laughs>
Çöz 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 hızlı.
M iki var.
Alayım. Aldım.
Aldın mı? Tamam. Harikayız.
Şu evi alabiliriz aslında. Bir alan bekleyebiliriz ya.
Olur. Gir içeriye komple. Burada da varmış. Yokmuş.
Aa, aldım yanıma gel abi.
Tamam kanka dur. Ben şimdi
Drop atıldı da kay kaybettim ya. Kemal. Burada. Ne, gezelim istiyorsun.
gidelim mi? Gezelim yani, bu bize göre değil bu olay.
Gezelim biraz. Biraz ihtiyaç molası abi. <laughs>
<laughs> Aynen aynen. Abi ne zaman yayın ne zaman biter ve çok aç göz.
Taraflara atıldı galiba.
Ya kankam internet çok kötü. Ya şöyle söyleyeyim. Bu oyundan sonra herhalde bitiririm gibi. Ya da on iki, on bir buçuk ya o aralıkta biter arkadaşlar. Burak kesin karşıda adamlar, karşıda karşıda karşıda.
Marked a location.
Dur dur şurada.
Abi yerde yatıyor. Allah abi A V M varmış. Gel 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 gel.
Tamam. Bir nak var onlarda da sıkıntı yok.
Tekte düşürdü. Baskı da düşürdü, beni de düşürdü.
Ama bunlarda da baygın var, sıkıntı yok. Ki onlar düşünsün, onlar çok açıktalar.
Oynayalım mı?
Kaldırmıştır.
A V M'si var ya uzaktan şimdi. Muhtar.
İşte sabit kalmamaya özen gösterelim. Aslında şu yandaki ev çok iyi ya Yasin.
Hangisi?
Gelsene. Alt katta. Burası çok açık.
Yana geçtim ben. Kask buldum bir tane burada.
Tamam kankam, bunlar nereye gitti?
Araç geldi sol.
Sana geliyorum.
Kaçıyor. Kaçtı gitti adam. Vallahi onlara. Kaçtı gittiler.
Mavili miydi içinde?
Hmm.
Allah kahretsin.
Düşman görüldü.
Öyle gittiler.
Onlar bu evi alacaklar o zaman.
Tamam bizim de arabamız var abi. Gel biz de gidelim.
Şurada motor durmuş.
Marked a location.
Araba desenim iyidir ya.
Gel sür abi istiyorsun. Ben süreyim.
Sen sür kanka. Ne zaman fibere geçeceğim? Kankam bulunduğum yerde fiber olsa fibere geçeceğim de. Sol üstte adamlar. Adamlar sol üstte. Sağa git. Lan üstlerine gidiyor şu anda.
Ev al, evi mi alayım?
Eve al, eve al, eve. Arkadan al.
Burası alan dışı ama alan geliyor abi. O zaman yürüyerek mi devam edeceğiz?
Yürüyerek de sıkıntı. Adamlar gördü bizi. Gel.
Alan geldi hatta. Geldi geldi alan.
Gel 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 gel. Gel arkadan dolanalım. <clears throat> Şu evler boşsa şu evleri alabiliriz.
This way to the play zone.
Bu adamlar çünkü bu tarafa her türlü gelecekler. Aynen öyle. Tam da dediğim gibi.
Yürüyerek devam edebiliriz ya bence bundan sonrasını. Ne diyorsun? Tepeye alsak.
Ha, adam koşuyor. Baba.
Abi A V M'li o. Arkadaşı geldi arkadan. Çok güzel. Onların lootlara bakmaya değer aslında da. A V M var çünkü onda.
Bakalım. Bakalım.
elli, elli saniye.
Oo. Solda.
Bunun A V M vardı eminim. Evet. sekize saldım.
Tamam kanka.
A U G var. M K var.
Al sana oku.
Yo ben kullanmıyorum abi.
Açıktan oynayacağız Yasin.
Evet. Bir tane samanlı alalım abi. Tamam. Zaten A V M var değil mi sende?
Hı hı.
Uzaktan pat pat. Vursun şöyle. Evler biraz. Tamam.
Aha arkamız.
Adam da burada.
Düşman görüldü.
Abi abi sende.
Yapma, elimdeydi.
Güzel. Bakıyor bak bakıyor.
Göremiyorum.
Şuradan şuradan baktı.
Düşman görüldü.
Dört kişiler burada.
Bir H S yedi.
Aldım.
Şuradaki.
Marked a location.
Tamam senin sıktığını aldım. Arkadaşı orada abi.
Açım yok şu an.
Tamam, sıkıntı yok.
Kaldırıyor.
Şu arabanın lastiklerini aldım.
Abi şu baygını sen mi bayılttın bunu?
Hangi?
Soldakini. Sol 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 şurada.
Düşman görüldü.
Hayır.
Öldü. Başkası bayıltmış. Allah keşke çalsaydın. Başkasının işiymiş abi.
Ne sağlık olsun. Alan, alanda kaldı ya adamlar lan.
Bakıyor. Biri bize bomba atıyor.
Benim şeyim nerede?
Ya Allah ya hep A V M yiyorum. Gel abi gel. Yakın geldi, yakın geldi.
Lan dışarı çıkmıyor. Ha.
Dur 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 dur. Dur bekle, ses kasıyorum. Aa,
Arka. Yasin sen arkaya al.
evet.
Ben öne oynuyorum.
Canımı basayım o. Arkaya aldı büyük ihtimalle. Çok iyi.
Ön taraf. Şurada.
Marked a location.
Tamam sen onu sokma abi. Şu arkaya bakayım diyeceğim de kesin yılan burada ya. Bak hala bana atıyor A V M'yi. Yok yok arka dolu.
Gördüm. Gördüm.
Arkayı.
Hoppa, bombaya oturdu.
Çok. Of. Allah'ım esirgesi neler oluyor. Abi ne, ne yapıyorsun?
<laughs> Oh.
Tamam arka kaldı abi.
Ses
Yakın durmayalım da aynı bombaya patlamayalım.
değilmiş.
Gördün mü? Tamam. Ama yılan yani ya kesin yılan.
Aynen.
Burada bir yerde ya. Bak.
Bak, aşağıda mı?
Yok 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 burada burada. Burada burada.
Hoba.
Arada kaldı. Çok iyisin Mert abi. Bu oyun sende. Benim öldüğüm yerin aşağısında vardı abi bir de. En aşağıda bizonlu.
Arkadaşı. Bomba var mı? Varmış.
<laughs> Adam fena yılan.
Neredesin ya? Gözlerim çok kötü yoruldu ama bir şey diyeyim mi?
Arkanda arkanda arkanda. Arkanda arka arka. Ha, orada bak önünde önünde.
İyi ses aldın.
Evet. Oh.
bin yedi yüz yetmiş beş hasar, on yedi killik hasarımız var arkadaşlar. Bence efsaneydi. Güzeldi. Ama o arka taraf vardı ya Yasin.
Hangisi? En sondaki mi?
Yok o şey. A V M'nin aldığım vardı ya. Toros'ta geldiler. Toros'ta gelenler vardı ya.
Ha ha ha.
Aynen öyle. Toros, Toros'la gelenlerden bir tanesini o kadar ince bir açıdan gördüm ki.
Oh.